Olmadı, ben buraya ineyim o zaman da. Çok boktan yere indik ama. Beni burada öldürürler ya. Sol tarafın merkez vardı ya, hatırlıyor musun orası? Çatışıyorlar.
Ben hemen hızlı olup yanına geliyorum abi. Acil kurtarma buldum. Hadi bir tane silah verecek misin artık ya?
Benim ağzıma sıçacaklar burada. O kadar kötü yere indim ki. Sana geleceğim diye. Silah yok bende.
Hala silah vermedi biliyor musun?
Ben de aynıyım aynı.
Hala silah bulamadım.
Aynı. Bunlar aynı.
UMP buldum şimdi bir tane. Bari bunu alayım.
Ben de SKS buldum şimdi.
Sen yersin abi adam gelince. Yaparsın.
Oğlum şu burada hiçbir şey yapamam. Sen indiğim yeri anlamadın herhalde benim.
Aha sis bombası.
Merkez var ya, merkez.
Evet.
Oralara çok yakınım. Dibindeyim yani. Muhtemelen öldüm ben.
Şu eve de bakıp geliyorum abi.
Sen buraya kadar gelemeyeceğim bence.
Benim de burada çok ses var ki.
Ya çok ses olması önemli değil. Ben merkezdeyim diyorum hacı. Boktan yer vardı ya oyunun en bok.
Sen bot kampa mı atladın abi?
Ha ha ha. Sana döneceğim diye buraya düştüm.
İçine mi atladın onu?
Tam kenarındayım. Dibindeyim yani.
<laughs> Geliyorum dur.
Çıktım ben sana koşuyorum da inşallah vurmazlar yani. Çıktım açığa. Her yerde adam var. Çatışıyorum, çatışıyorum şu anda.
Geliyorum. Kime çatışıyorsun? Adam nerede? İşaret at adama.
Öldürdüm bir tane, tamam. Botkamp'ta öldürdüm bir tane. Çıktım botkamp'tan kaçıyorum.
Sen bot kampa mı atladın abi? Helal olsun oradan çıktıysan eğer. <laughs> Harbiden helal olsun.
Sana oğlum işte diyorum ya boktan yerdeyim.
<laughs> Ben çıkamam şu an. Ben bok yer deyince hani şey sanıyorum böyle hani tek başına bir yere atladın.
Bana hayır hayır hayır.
Sikim sonik bir yerdesin.
Çok boktan yerdeyim abi. Şimdi çıktım bak oradan.
Şimdi burada ölürüz abi.
Yemin ederim
Şu evlere girmediysen gel girelim.
bunlara girmedim. Bunun yanındaki evlere girdim işte, anladın mı?
Burada uzatma var istiyorsan.
Yok.
Kar 98 aldım.
Ben de SKS var, kullanacağım ya.
Arkamızdan kar sıkıyor bir yerlere.
Abi alan değil. Şu an takılabiliriz istiyorsan burada.
Bir tane daha vurdum.
Kime vurdun ya? Nereye vuruyorsun?
Adam vurdum. Bir kişi öldü acı.
Dürbün var mı hiç büyük dürbün ya?
Arkamızda da var. Bak kar sıkıyor, sana sıkıyor.
Bana sağdan sıktı sanki.
Dağdan sıkıyor.
Arkamızdan evet.
Evet evet evet. 350'den Niğde'den sıkıyor sana. Kar sıkıyor, dikkat et. Benim bir tane 4x'im var, başka yok. İstiyorsan 2x'e değiştiririm bir şey istiyorsan.
Yok 3x'im var. Gerek yok. Bu ev güzel değil ama oradan açı yok oradan abi.
Bak yine sıkacak sana.
Oraya boşuna gitti.
Dikkat et bak. Tamam çıkıyorum. Beni koru, ben de geliyorum. Dağdan sıkıyor, anladın mı?
Takılak bu evin içinde.
Burada M16 var ya. Kullansam mı? Niğde'den sıkıyor bak adam. Niğde düşme.
Sen o tarafa bak, ben bu tarafa bakayım.
Bak burada bir yerde adam. Bakamıyorum.
Bir de oraya ben bakayım.
Kar var.
Bende sniper var.
Kar var adamda. Bakamıyorum.
F'ye bir kere basınca adamı kaldırıyorsun. İki kere basarsa sırtını alıyorsun, taşıyorsun abi. Haberin olsun. Unutma onu. İki kere üst üste basınca direkt sırtını alıyor.
Ya benim silah değiştirme şeyi gitmiş ya. Beklesene bir ayarlayayım. Beklemen lazım bir dakika.
Bekliyorum.
Ayarlar. Kontroller. F.
Lan adamı vurdum ama düşmedi. Sağdaki lavuğun teki öldü abi.
Hangi tuş değiştiriyordu şeyleri, silahın şeyini? V miydi?
B, Bursa. Dur öyle, dur öyle. Dur, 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 dur. Dur. Hadi be. Adam geldi, adam geldi.
Benim
Düştü. Arkadaşı da orada. İki kişiler. Sağda da vardı abi. Turuncuda da var. Sen kime sıkıyorsun? Oha, başka takım geldi.
düşmek üzereyim. Düşmek üzereyim. Cam basıyorum.
Adam hayatını kurtardı eğildiği için ya.
Çıkma.
Oha abi bunlar kaç kişi bunlar?
Sağımızda da adam var. Çıkma.
Kaç kişi bunlar? 4 kişi var burada.
Bombaya düştüm.
Abi burada kaç kişi var?
Çıkma dedim abi. Çıkma. Sağımızda da var dedim mi?
Hayır, kaç kişi var? 4 kişi var burada.
Evet abi dedim sana.
Tamam da takımlaşma var.
Odaya giriyorum.
Biz squad girmedik ki. Squad mı girdik? Bunlar öldü. Kaldıracağım seni, bekle.
Odadayım. Kapıyı kapat öyle kaldır.
Sana dedim dibimizde de adam var.
Dur dur dur, ses kasacağım abi.
Tam ayarda geldiler amına koyayım.
Abi iki kişi öldürdüm ben. İki kişi senin orada eve bastı. İki kişi de onun yanında var.
Can at, hiç canım yok. At.
Adam geldi, bir dakika. Can basmam lazım, bir dakika. Basıp dışarı çıkmamız lazım hemen. Basamadım can.
Benim yok. Canım yok. Çıkma bir saniye. Can basıyorum.
Abi her yerde adam var. Başka takımlar da var. Etraf, binanın etrafı dolu ha. Bu ne abi?
Gel.
Başka takıma çatışıyorlar şu an. Kaldır kaldır kaldır. İçeride adam. İçeriden sıçtı. Şurayı ben bir kapatayım ya.
Giriyor diğeri de. Sen de. Giriyor diğeri. Çık orayı bana bırak. Orayı bana bırak.
Bomba geldi. Bomba geldi.
Çık önümden çık önümden. Bana bırak. Biri solunda dikkat et. Dışarıda da var.
Smoke atacağım şuraya da bir tane. Enerji içiyorum.
Hiç yok bende.
Vereceğim abi, bir dakika. Veririm.
Tamam acele etme, acele etme.
Adam düşüyor sana.
Tamam acele etme. Çok adam var ya.
Al şunu da. Dur abi, bana sıkıyorsun.
Lan sen misin?
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum giriyorum desene, ben açmışım bekliyorum.
Abi tamam da enerji atacağım sana dedim ya, enerji atacağım al dedim. Ağzıma sıçtın ya.
Sen onu alınca bıraktım. Düşme.
Görmüyorum adamları. Solumuzda adam.
Gezinme şu artık. Bir yere yerleş.
Tamam öldü.
Bir tane daha var arkamızda.
Daha duymuyorum ses. Direkt düştü bu.
Duyuyorum. Var dışarıda benim arkamda. Bak kapının oradan geliyor. İki kişiler dikkat et.
Duydum. Burada. Görmüyorum şu an. Bomba atıyor.
Bomba attı. Kaç. İçeri gir, odaya gir.
Dışarıdayım ben.
Ben içerideyim. Canım azaldı.
İçeride mi adam?
Bilmiyorum, görmüyorum.
İçeride adam evet.
Can basabilir miyim?
Burada adam. Bas bas bas. Çabuk bas.
Düştü.
Düştü. Amına koyduğumun çocuğu seni ya. Mermim bitti benim.
Bende 762 var.
Enerji can basıyorum, gitmemiz lazım. Alan geliyor. Arkadaşı burada ha bunun. Burada bir yerde. Pislik yapacak bize.
Tamam bekle. Önüme atlama bak. Önüme atlama. Kapıdan bakıyorum.
Abi gitmemiz lazım. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Var, her boka var da. Alabildiğim Adam arkamızdan geliyor.
Alan geliyor ama alan çok vuracak.
Arkamızdan geliyor.
Alan çok vuracak. Arkamız neresi abi? Yürü, koşmamız lazım. Yo, alan çok vurmayacak.
Dibimizde.
Acele etme ya.
Arkandan geliyor. Arkandan geliyor. Dikkat et.
Buradan.
Tamam. Bir tane daha var galiba.
Tamam, gireriz alana. Bitti, bitti. Direkt öldü. Ama tepeden bizi sanki bekleyecekler ha. Acele etme. Enerjili enerjili iç abi. Çok vurmuyor alan. İstiyorsan acil kurtarma kitim var. Açayım mı?
Anlamıyorum bunun ne olduğunu.
Bak açayım abi ben. Al. Uçak gelecek, bizi alacak buradan. Ama gerek yok ya. Bence var abi.
Aç. Var mı?
Direkt şuralara gideriz.
Dur içeriden bir kutuda devam edeyim o zaman.
Çabuk çok çabuk gel ama.
Lazım bir şey var mı başka? Tamam, alabildiğimi aldım, biliyorum. Hani bunu görüyor mu?
Var daha var. Daha 20 saniye falan var.
Başkaları bunu görüyor mu?
Enerjini iç. Kırmızı alan verdi bak. İnşallah gelmez ya.
Hiç kitim yok. Sıfır, haberin olsun.
Al, attım bir tane buraya. Bas abi, F'ye bas buna. F'ye bas. Buna bas, F'ye bas. Heh, bekle öyle.
Tamam.
Az bir şey hareket et.
Ekle diyor, çıkar diyor. Ne diyeyim?
Çıkarma çıkarma, ekleyeceksin. Ekle.
Ha, tamam.
Çıkarma.
Ekle. Vallahi şu an çıkar yazıyor. Basarsam çıkacak.
Çıkarma çıkarma.
Hangisi ekle bilmiyorum.
Çıkarma. Öyle kalsın.
Bak bilmiyorum. Ha. Tamam.
Ya abi ne adamsın ya.
Abicim hangisi ekle anlamıyorum.
Güzel bir yere atlayalım. Bir yer işaretle. Nereye atlayalım?
Bilmiyorum ki. Bunu nereden buldun oğlum? Güzelmiş ya. Dağa inelim mi sola doğru?
Evet çok güzel bu.
Ama yok, dağdan çıkamayız sonra.
İstediğin yere atlayalım abi. İstediğin yere atlayalım.
Abi götümüzü denize verelim bak sola doğru. Götümüz 275.
O zaman şu aşağı atlayalım abi. Tam uca.
275'e gidelim bence aynen.
Tam uca abi. Aşağıya.
Bak şuraya şuraya. Şuraya bak, sarıya koyuyorum bak.
Ben paraşüt açtım. Benim adam paraşüt açtı abi. Ya, aç paraşütünü, yavaş inelim.
Aç. Oraya aşağı inme. Beni takip eder misin?
Anlatamıyorum ki galiba. Benim adamım paraşüt açtı abi. Tepedeyim ben şu an.
Tamam ben de açtım. Tamam ben de bir altındayım. Tamam mı? Bak turuncuya inelim. Görebiliyor musun turuncuyu?
Evet gördüm.
Şu hatta ağaçlara inelim. İçeride değil. Çatışıyorlar arkadan mı?
Köprü tarafından.
Direkt turuncuya iniyorum tamam.
Tamam geliyorum.
Yelek falan lazım ya. Patladı her şeyimiz.
Onun ismi acil kurtarma paketi abi o.
Bana bir de uzatma olursa güzel olur. SKS 10 mermi de kullanıyorum.
Abi dedim ya sana kaç kere uzatma var diye.
Kaç kilimiz var lan? 3 kilim var. Sende bayağı var herhalde. Benim kask var kafamda tamam.
Yalnız ne çatıştık abi ha, değil mi? <laughs>
Aynen. Sen iyi hareketli çatışabiliyorsun. Ben hareket edip çatışamıyorum öyle.
Bir alışacaksın. Alışacaksın, alışacaksın işte alışacaksın.
Ya ben hareket ederim. Vurmam benim bak. Eğimim iyi benim. Bilirsin eğimimi yani.
Alışacaksın.
Hareketlerine alışamadım oyunun, anladın mı? Hareket edip vuramıyorum yani.
Alışacaksın abi. Şu maç
Bak dürbün açıyorum bir saat daha açmıyor mesela bak. Varken falan. Alışkın değilim yani mekaniğe.
kask yelek lazım ya. Gelsene şu evlere bakalım hemen alan gelmeden ufaktan ama ses de kasalım abi. Bak yeleğimi temizledim ben hemen. Güzel oldu.
Bir level yelek var burada. İki görürsen haber ver bana. Burada yine böyle bir şey var. Acaba senin şeyden mi bu?
Daha gerek yok, alan çok küçüldü abi. Daha onu alacaksın gideceğim de gerek yok.
Paraşüt bir şey var. Namlu ucu var.
Namlucu en güzeli, al istersen.
Ben iyiyim böyle. Ses alıyorum seni ya.
Çıkmadı ya lan. Kask çıkmadı ya.
Kask bir level falan var burada. Hiç mi yok?
İki var da bana da iki lazım ya. Bir bir şey yaramıyor abi. Bir direkt düşüyorsun ya. Kasksız direkt bir mermi düşüyorsun. Kaskla iki mermi düşüyorsun.
Tepeye doğru bir bakalım mı ucuna doğru, turuncuya doğru.
Bakalım abi. Alan zaten.
Mod sesi mi geliyor arkadan? Alan sesi ha.
Alana bak nereye verdin.
Bak alanı yine bize en uzağa verdi biliyor musun?
Sen harbi şeysin abi.
Bak olabilecek, bak burada olabilecek en uzak insana verdi.
Gel sahilden sahilden gidelim. Enerjini bas.
Anlıyorsun değil mi? Demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Evet.
Saniye nerede yazıyor alanda? 40 saniye.
Sağ altta bak 40 saniye var.
Öldük oğlum biz o zaman.
Koş koş direkt koş abi.
Enerji basıyorum bekle.
Önümüzde adam var mı? Bak şurada.
Önümüzde adam gördüm gördüm gördüm. Sıkma bir dakika.
Oraya çıkıyor bak, sarıya gidiyor. Sıkma sıkma.
Tamam sıkma, enerjideyim sıkmıyorum.
Aynen direkt. Sıkma, alana gireceğiz abi zaten. Sıkarsak öldük.
Şuraya gitti haberin olsun.
Hatta bizi görmesin, az bir şey daha sağda sağda gidelim.
Tam şuralara gitti. Sağımızdan da çıkabilir. Dikkat et de.
Valla bizim alana girmemiz lazım.
Çok kötü yere yerleşti o adam ya. Gitmek lazım.
O paketi alsak ama keşke o paketi alıp açsaydık lan gene.
Bir dakika canım hiçbir şey söylemiyor önce ses yapma. Canım kapıyı kapat sıcak hava gelmesin ne olur. Bir şey söyleme. Oyunun sonundayım. Bir şey söyleme. PUBG oynuyorum. Kapıyı çeker misin hemen Yonca?
Bu level vurmamız lazım abi.
Tamam çek de asarsın.
Bunu vurmamız lazım.
Yonca sıcak geliyor yüzüme.
Çamaşırları götüremem
Şimdi yapma ama. Birazdan yapar mısın? Oyun bitiyor. Birazdan 5 dakika sonra. Kapıyı çeker misin lütfen?
Bir dakika tamam. Bir müsaade et. Böyle acelecilik yapma.
Ya ne olursun kapıyı çek. Allah rızası için Yonca. Bak çek kapıyı. Tamam.
Abi adam kesin önümüzde bir yerde. Bak adam önümüzde evlerde, gördün mü? Sağdan gidiyorum. Görmesin bizi.
Görmedim hangi ev? Büyük evde mi?
O sahilden gitti. Sahil tarafından.
Sağda da adam var. Sağda var. Bak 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 geçiyor. Vurabiliriz. Vurmuyorum.
Ay arkadaş onlar. Vurma vurma, alana girmedik. Alana girip vuralım.
Tamam. Sağdan sola. Gördü bizi, gördü bizi. Döndü bize.
Beni görmedi. Beni görmedi.
Düşürdüm.
Helal.
Reload'dayım.
Tamam. Arkadaşını görmüyorum ama alanda değiliz abi. Girmemiz lazım. Arkadaşı evlerin içinde bir yerde abi.
Tamam dikkat et. Sana nişan alıyordu adam.
Duvarın dibinden dibinden gidelim abi.
Kime sıkıyorsun?
Öldürdüm o yere düşeni, tamam.
Arkadaşı burada bir yerde pusu kuracak. Yanıma gelsene.
Onun arkadaşı değil o. Haberin olsun. Ben arkamda. Arkamda dışarı bak. Onun olduğu, deminki adamın olduğu yerlere bak.
Görmüyorum adamı. Gördüm adamı. Vurdum bir tane. Basamaz sana da. Düştü.
Tamam düştü, tamam düştü.
Gel abi.
Gelsin. Geliyorum.
Burada adam var önümüzde. Onu unutma. Alandayım ben şu an.
Bunlar onlar değil. Biliyorum. Bunlar onlar değil.
Orada adam var. Adama doğru gidiyorsun. Adam zaten orada bir yerdeydi abi.
Aa burada bana bakıyor aynen. Kar var elinde. Şuradaki kulübede adam.
Nerede?
Kulübede adam. Bana sıkıyor.
Tamam gördüm.
Görüşün varsa vur.
Bekle, bomba atacağım. Kaçıyor adam. Aşağı kaçtı. Sana kaçtı.
Ben buraya...
Şurada adam. Binanın arkasında adam.
Sağdan adam geliyor. Alan dışından adam geliyor.
Düştü bu.
Öldürdüm bir tane daha.
Bu da öldü. Tamam gel, alandayız abi. Acele yok. Panik yok.
Alana girmeye çalışıyorum.
Ulan ne panik yaptık ya. Oh, temiz kask geldi bana. Güzel oldu.
İçeri girdim. O onun arkadaşı mıydı sağdan gelen şimdi? Ne alaka?
Bilmiyorum abi. Gel devam.
Bir ton adam geldi sağdan ya.
Bizim karşıya geçmemiz lazım. Ne yapacağız?
Bak pusuyor musuyor olabilirler. Bir etrafa bak da.
Karşıya geçmemiz lazım. Ne yapacağız? Adamı gördüm şurada. Bak tam alan sınırında adam. Ve oradan bakıyordu sınırdan.
Turuncudan mı? Sarıdan mı?
Sarıdan sarıdan. Evet. Tam oradan bize bakıyordu.
Tamam bakıyorum.
Geri kaçtı. Bir yere kaçtı yani.
Basalım mı?
Alana girmemiz lazım. Nasıl gireceğiz?
Bilmiyorum. Yani onu vurmamız lazım. O adam sakat.
Mecbur denize girmemiz lazım. Bizim.
Sana mı sıkıyor?
Hayır da bizim suya girmemiz lazım abi. Sıçtık ya. Gelsene benim yanıma.
Onunla bak. Dediğin adamla çatışıyorlar bak.
Vuralım bunları. Helal. Solu.
Sağdaki düştü. Soldaki var.
Adam alan dışı.
Sağda bir tane daha var.
Alan dışı, alan dışı.
Adam orada düştü.
Burada da biri var.
Soldan sıkıyorlar. Dikkat et.
Burada da biri var.
Evet evet.
Tepede de biri var.
Hazır ol vurmaya.
Alan dışıyız abi ya.
Burada bir yerde adam. Hazır ol. Solumuzda bir yerde. Burada bir yerde. Hazır ol.
Görmüyorum ki.
Yatıyor olabilir.
Biz şu an alan içi miyiz?
Aa adamlar burada. Bak bak.
Vurma, sıkma, sıkma, sıkma. Alan içine girmemiz lazım. Sıkma.
Tamam öldü o. Bir tane de turuncu şeydeler bak. Düşürmüş adamını kaldırıyor. Tamam.
Gördüm. Smoke içinde adam.
Vur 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 vur. Kırıldı adam. Çok az canı var.
Abi çok açıkta kaldık ya. Sıçtık ya. Alana dedim, o yüzden buradan girelim diye, anladın mı?
Düşürdüm bir tane daha. Düşürdüm bir tane daha orada. Kayanın arkasına düştü bir tane daha. Alan yiyor onu. Ne yapalım şimdi? Söyle.
Suya atlayacağız. Ne yapacağız? <laughs> 6 kişi kaldı.
Sol hadi canım.
Alana baksana abi, ne yapacağız?
Orada düşürdüğüm adamı kaldırıyorlar alan dışında galiba bak.
Ben atladım suya abi. Mecbur gireceğiz artık suya.
Turuncu. Tamam ben bir bakıyorum. Tamam mı?
Bak emekli erken öldü. Adam burada. Vurmasın seni bak bak. Tamam o da öldü.
Abi iki kişi kaldı. Ben sudan çıkayım. Sen bana şey koy. Sonra sen çık sudan, tamam mı?
Tamam. Bekle bir dakika. Bir saniye.
Adam şurada gördüm bak. Şurada. Şurada bir yerde adam. İşaretledim bak. Sarıda.
Tamam bir saniye. Bir enerji basıyorum.
İkisi de orada adamların. Gördüm.
Ben bir iki tane vuruş yapacağım, sen ateş et, tamam.
Tamam ben seni koruyacağım abi. Ama dağa çıkarsa sıçtım adam. Dağa çıkacak ya.
Sarıda görmüyorum kimseyi.
Aa kaçırdım adamı. Sabit duran adamı kaçırdım.
Görürsen işaret koy. İşaret koy. Alan geliyor bana.
Sarıda sarıda. Sarıda.
Bakmıyor bana hiç.
Bana bakacaklar şimdi. Sen suya atlasana abi. Ben tutacağım seni sen.
Atlıyorum.
Atla suya bir yere.
Atladım abi suya. Yüzüyorum onlara doğru. Tamam.
Bana doğru.
İnşallah sana doğru yüzüyorum. Tamam.
Suyun altına çok kalma, ölürsün.
Nerede? Hadi canım.
Evet. Beraber. İkisi de orada abi adamların.
Soldan sıkıyor sana, görmüyorum. Düşme. Düşme de ne yaparsan yap.
Düşmedim.
Ben vuracağım onları.
Düşmedim.
Düşme.
Düşmedim. Seni biliyorlar ama sana bakıyorlar da haberin olsun. Görmüyorum şu an adamın ikisini de. Kafasına vurdum adamın. Düşmüyor abi adamlar.
Düşme. Hala sarıda mı onu söyle bana.
İkisi de orada bir yerde, bilmiyorum.
Görüyorum tamam. Ben vuracağım onları, bekle. Panik yapma.
Bak sana doğru geçiyor. Sahilde adam. Sahilde. Düştü mü?
Sağdakini de vurdum, soldakini de vurdum. Hayır, ikisi de düşmedi. Mermim bitti. Reload yapmam gerekiyor.
Gel abi.
Çok güzel yaptın onu. Evet. Çok güzel yaptın. İkisini de vurdu. Adamların ikisi de kırık.
Ben de çok vurdum ya. Ben açı değiştiriyorum abi. Açımızı değiştirmemiz lazım.
Soldaki düştü.
Helal tamam. Sağdaki tam sarıda abi adam. Sarıdaki ağaçta adam şu an şurada.
Tamam. Görmüyorum. Bakıyorum. Gözüm orada sabit.
Tamam, açı değiştiriyorum.
Bir tane vurdum.
Açı değiştiriyorum.
O karla beni vurdu. Ağzına sıçtım. Haberin olsun. Cam basacağım. Düşme.
Tamam açı değiştiriyorum. Vuracağım onu.
Tamam.
Vurdum, öldüler.
Helal be. Helal be. Helal.
Ulan güzel maçtı ha.
Kaç <laughs> kilo var? 11 bende.
Heyecanlık yaptık ama. Kaç kill?
<laughs> 11 kilo var.
7. Kabine kaç kill var? 7 mi vardı? 7 kill de bende var abi. 18 kill bir birincilik oldu. Güzel oldu.
Helal, helal olsun ya valla.
Kazandınız mı?
Kazandık. Aynen.
İkiniz de oynayın.